Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu sipariş vermiş olduğumuz L E D ampullerimiz vardı arkadaşlar. Bu L E D ampullerin doğru mu, eksik mi, yanlış mı gelmiş ve ayrıca fiyat, ürün özelliklerini karınca kararınca anlatmaya çalışacağım. Şimdi kargomuzun şöyle şurasından yırtmaya çalışacağım. Etiketlerin videoya yansımasını istemiyorum arkadaşlar. Etiketleri sökemedim. Şöyle ambalajından yırtarak kurtarmaya çalışacağız. Bu arada kargo çok hafif geldi bana arkadaşlar. Umarım eksik ürün yok. Bu arada çok toz çıkarttı. Eski poşete sarılmış. Baya bir hafif geldi bana. Yani neredeyse içi boş gibi hissettirdi bana. Umarım ürünlerimiz eksiksiz gelmiştir tarafımıza. Şöyle satıcı firmanın bantlarını sökmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ürün için bu kadar hafif? Normalde bu kadar hafif olmaması lazım. L E D'lerin kalitesinden mi kaynaklı bilmiyorum. <clears throat> Evet dostlar, L E D'lerimiz ortaya çıktı. Hatta şöyle poşetten mi ayırsak? Yaklaşık dört, sekiz, on. Evet, on adet gelmiş. on adet sipariş vermiştik arkadaşlar. Poşetlerimizi yana doğru alıyoruz. L E D'lerimizi yan yana koyalım ama gerçekten çok aşırı hafif. Tabi bu hafiflik arkadaşlar kalitesinden kaynaklı. Çünkü kullanılan malzemenin de e, tabii ki hafifliği sebep oluyor. dört, sekiz, on adet göndermiş satıcımız. Sağ olsun eksik göndermemiş. Daha önce satın almış olduğumuz o Sorama e, L E D ampullerimiz yirmi adet sipariş vermiştik. Satıcı bize iki adet göndermişti. Tabii ki hakkımızı söke söke aldık. Lambalar e, hediyesi kaldı. Gönüllü veya gönülsüz. Çünkü e, yirmi adet siparişimize iki adet göndermişti uyanık satıcı. Mağazaya ilettik. Mağaza sorunu çözdü. Daha doğrusu mağazadan çok satıcı kendisi çözdü. Hatasını zar zor kabul etmek zorunda kaldı. Bu yüzden dolayı arkadaşlar her zaman diyoruz, internet üzerinden alışveriş yapmamaya özen gösterin. Eğer yapmak zorunda kalıyorsanız, fiyat cazip geliyorsa Ve gerçekten kandırılıyorsanız, dolandırılıyorsanız, hakkınız yeniliyorsa bir liranın bile hesabını sorun. Ee, ve e, güvenilir yerlerden alışveriş yapmaya çalışın. Güvensiz yerlerde alışveriş yapmaya çalışmayın. Ayrıca son zamanlarda maalesef güvenilir alan neredeyse kalmamış. O biraz satıcının inisiyatifine kalmış. Yani hangi çatı altında alışveriş yaparsanız yapın, satıcı dürüst değilse maalesef sizi mağdur edebiliyor ve dürüst olmayan esnaflardan da geçilmiyor. Yani günü kurtarmak adına tüketiciyi mağdur eden satıcıların sayısı çok artmış. Aman dikkat diyoruz. Bu satıcımız sağ olsun on adet sipariş verdik. on adet göndermiş. Ama tabii ki şöyle bir durum söz konusu. on adetin sadece dokuz wattlık olarak satışa koymuş. İsimsiz, markasız, modelsiz. Böyle bir marka, böyle bir model geleceğini bilmiyordum. Ve bu kadar hafif bir ürün geleceğini de bilmiyordum. Doğrusunu söylemek gerekirse sadece dokuz wattlık bir ürün sipariş verdim biliyorum. Şimdi kutuları şöyle elime alıyorum arkadaşlar. Kutuların içi gerçekten sanki boş. Örnek olarak şunu elime aldığım zaman gerçekten bunun içi dolu hissediyorsun. E, kutularını yap, yan yana koyuyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir kutu farkı var. Bu daha ağır, bu daha hafif. Şimdi ürün üstüne baktığımız zaman arkadaşlar yerli üretim Türkiye denilmiş. Türkiye'de üretildiği dile getirilmiş. dokuz watt sekiz yüz on lümen, yüzde seksen beş enerji tasarrufu demiş. Beyaz L E D ampul, beyaz ışık altı bin beş yüz K denilmiş. Burada model numarası watt sekiz yüz on lümen elli altmış H Z ile çalışıyor. Yani iki yüz elli volt, iki yüz yirmi iki yüz otuz elli H Z. Ee, yükseklik boyutları denilmiş. Yükseklik yüz on sekiz milim. Yani on santim, e, altı santim çap altı santim altmış milim denilmiş. iki yüz yirmi iki yüz kırk watt denilmiş. yirmi beş C ile elli C sıcaklığında çalışabildiği dile getirilmiş arkadaşlar. Ondan sonra belgeli testlerimizde üretilmişti denilmiş. A C M. Burada şöyle yakından göstereyim. Belki merak edenleriniz vardır arkadaşlar. Sizler videoyu durdurup okursunuz dostlar. Burada fabrika üretim bilgileri falan yer almış. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle kontrol ediyorum sizler için. Başka bir şey yok. Burada Türkçe, İngilizce dillerde yazılmış. Enerji sınıfı G sınıfı denilmiş arkadaşlar. Enerji tüketimi şöyle onu bir odaklamaya çalışacağım.
Biraz zoom yapıyorum arkadaşlar, daha net görmeniz için. otuz bin saatlik ömürden bahsedilmiş. üç yüz C seksen beş, yüzde seksen beş enerji tasarrufu arkadaşlar. beş C ile şöyle odaklamaya çalışıyorum. otuz beş C elli C denilmiş. Ee, bin kilowatt saat denilmiş arkadaşlar. Şey, dokuz kilowatt saat bin saatte herhalde. bin saatte dokuz kilowatt enerji harcadığı dile getirilmiş. G sınıf enerji. Ondan sonra arkadaşlar ürünü şöyle bir çıkartalım kutusundan. Ürün çok hafif, bunu size söyleyeyim gerçekten. Hatta kutunun e, kargoyu açmadan önce, videoyu çekmeden önce kargocudan teslim aldığım zaman kutunun içinin boş olduğunu düşündüm. Çünkü artık o kadar e, korkarak alışveriş yapıyoruz arkadaşlar. E, gerçekten e, internet artık güvensiz bir alan oluşmaya başladı. Özellikle ticaret anlamında. Çünkü sahtekar satıcılardan geçilmiyor. Ben e, bunca yıldır internet üzerinden alışveriş yapan bir tüketici olarak, gerçekten e, bilgili, bilinçli bir tüketici olarak bile ben sipariş geçerken, alışveriş yaparken e, korkarak iki kere düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda sahtekar, yalancı, günü kurtarma derdinde olan e, satıcılardan geçilmiyor. Aman dikkat diyoruz. Arkadaşlar şöyle elimize, elimize aldığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle küçük bir lamba. Hatta e, birazdan o soramayı da yanına koyacağım. Ebatını görmeniz için. Şöyle dokunduğumuz zaman plastiği yumuşak arkadaşlar, görüyorsunuz. Tabi bu son zamanlarda çıkan bütün markalarda bu yumuşak plastik söz konusu. Bunu da belirteyim dostlar size. Çünkü burada kalite, yani ilk Philips'in bir zamanlar çıkartmış olduğu lambaların şu e, beyaz alanı sert olurdu. Yani parmağınızı bastıramazdınız. Ağır olurdu, kaliteli olurdu. İçinde kullanılan mekanizma gerçekten kaliteliydi. Ama bu son zamanlarda çıkan bütün e, L E D, yani bütün, sadece bir tanesi için söylemiyorum. Neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuzu için arkadaşlar kaliteden kaçınıyorlar. Tabi biraz bazıları birazcık daha kaliteli ama genelde şu alan biraz daha sert olanları vardır ama yine de parmağınızı zorladığınız zaman şöyle bastırabiliyorsunuz. Tabi buranın kalitesi de değişiyor. Ama dediğim gibi hepsi de ucuzluğa kaçıyor. Bu L E D'lerin e, artmasından dolayı, fiyatların, e, üretimlerin pahalı olmasından dolayı hepsi de kalitesini düşürmüş desek yeridir. Ama tabii ki önemli olan ürünün ömrü ve içinde kullanılan malzeme arkadaşlar. Açabilirsem onu da açacağım sizlere. Çünkü e, burada ekstradan kullanılan bir adaptör olur. E, kimisi L E D'lerin arasına yerleştirir, kimisi ekstradan buraya yerleştirir. Hatta onu da göstereceğim sizlere. Açık olan ürün de elimde var, onu da göstereceğim. Bu önemli arkadaşlar. L E D'in ömrünü e, Yani belirleyen aslında ışıktan çok içinde enerjiyi e, istediği voltaja düşürüp ledlere gönderen ürün aslında ledlerin ömrünü belirliyor diyebilirim. Tabii ki bu konuda yanlışım varsa, e, eksiklerim varsa yorumlar hepinize açık, tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar e, yorumlara değinmişken sizlerden rica ediyorum. Gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Fikir ve görüşünüz varsa yazın. Yoksa dahi bir kalp, bir yorum, bir beğeni ihmal etmeyin. Sosyal ağınızda paylaşıp eşinize, dostunuz, arkadaşlar mutlaka paylaşın. Çünkü bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi, fikirlerinizi, görüşlerinizi, beğeni paylaşımlarınızı esirgemeyin. Arkadaşlar şimdi Osorama'nın ledini çıkartıyorum. Onu da sizlere göstereyim. Hazır çıkartmışken yan yana şöyle yerleştiriyorum. Ufak bir boy farkı var arkadaşlar. Dikkat edin. Çok milimetrik bir ufak fark var. Ağırlık olarak bu biraz daha ağır arkadaşlar. Şu camına dokunuyorum Osorama'nın. Bu biraz daha sert arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu biraz daha yumuşak arkadaşlar. Burada bir fark olayı var. Fiyat farkı. Burada da herhalde bu metal kullanmış. Bu büyük ihtimalle alüminyum kullanmış. Tabii e, bunun içini açamadım Osorama'nın. Şöyle onun da değerlerini göstereyim sizlere. Bu da galiba yanlış hatırlamıyorsam ülkemizde üretiliyor arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi evet, Maden Türkiye. Bu da ülkemizde üretilmiş. Ama e, bu bir kalite daha, yani şöyle ele aldığınız zaman ağırlık olsun arkadaşlar. Ağırlık olsun. E, şu ledlerin şeffaflığı olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ledlerin şöyle yumuşaklığı, yani pardon e, camın diyelim biz buna. Şeffaf camımızın yumuşaklığı olsun, sertliği olsun. Farkı var arkadaşlar. Ağırlık olarak da boy olarak da bir fark var. Şimdi bakalım bunun içi açılıyor mu acaba? O, Osorama'yı açamadım. Arkadaşlar kesmek lazım. Bu da içi açılmıyor. Maalesef içini açamadım. Ama e, yine bir tane açık var. E, bu marka olmasa da elinde bir tane açık var. Onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Mekanizmanın Philips'in de bunun da, yani bu değil pardon arkadaşlar. Buna benzer ledlerin de mekanizmasını şöyle birazcık göstermeye çalışacağım bu videoda. Amaç e, nedir? Gerçekten ledlerimizin e, besleyen enerjinin hangi devrenin daha sağlıklı, daha kaliteli olduğunu göstermeye çalışacağım. Şöyle videoyu durdurayım. O malzemeleri getirmek istiyorum. Şimdi dostlar, bu da bir adet led lamba. Şöyle yakından göstereyim. Bu arızalı bu arada. Bunu da videonun konusuna dahil etmek istiyorum ki e, iç yapısını göstereceğim. Burada iç yapısının ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım.
Nacizane arkadaşlar. Şöyle ilk başta zoom yapıyoruz. Yerli üretim denilmiş. E, dokuz watt altı bin beş yüz K ve Işıldar isminde arkadaşlar. Yerli üretim C E denilmiş. Büyük ihtimalle aynı fabrika mı değil bilmiyorum, siz karar verin arkadaşlar. Şöyle yan yana koyuyorum. Bu arada zoom'u ayarlayamadık. Bu arızalı olduğu için içini açtık arkadaşlar. Bu yeni olduğu için içini açamadık. Şimdi iç yapısını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Sanki bu biraz daha ağır arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle camına bakıyorum. Evet. Camı daha kaliteli. O Sorama gibi sert arkadaşlar. Yani bu plastik şeffaf. Bu da önemli. Çünkü bu ışığın kalitesini, rengini belirliyor arkadaşlar. Yani aslında üç aşağı beş yukarı kullanılan ledler hepsi aynı arkadaşlar. Burada anlatmak istediğim, birazdan diğer markaları da göstereceğim. Arkadaşlar bunda şöyle bir devre kullanılmış. Bu devre gerçekten önemli. Devre ışığın dalgalanmasından tutun bu ledlerin erken veya uzun süre yanmasını sağlayan aslında adaptör diyebiliriz biz buna. Bu adaptör ne işe yarar? Şöyle bunun üstüne göstereceğim. Bu adaptör enerjiyi e, L E D'in istediği voltaja düşürür. Çünkü bunlar D C voltajda çalışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz üstündeki elemanları. Şöyle yakından markasında, yani daha doğrusu model numarasını da görürsünüz. Burada iki adet e, diyot kullanmış. Yanlışsam düzeltin arkadaşlar. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım. Bir trafo var arkadaşlar. Bir adet kondansatör var. Yani L E D'lerin istediği voltajı, e, A C voltajı örnek olarak iki yüz yirmi voltu iki yüz üç yüz D C voltajı çıkarttırıp L E D'lerin yanmayacak şekilde ihtiyacını karşılayan bir elemandır. Şuraya baktığımız arkadaşlar alüminyum plaka üstüne yerleştirilmiş L E D'lerimizi görüyorsunuz ve buradan voltajı veriyor L E D'lerimize artı eksi olarak L E D'lerimiz yanıyor. Yani L E D'lerin e, tabii ki aşırı ısınmadan dolayı kısa devre yapma ihtimalleri var. Uzun ömürlü L E D'in e, tabii ki üretim kalitesi konuşur ama asıl L E D'i besleyen bu trafo ve L E D'in e, uzun süre veya kısa sürede yanmasını sağlayan bu trafodur. Çünkü üstünden geçen enerji e, sağlıklı bir şekilde dengelenemiyorsa L E D'ler kısa devre yapar. Şimdi arkadaşlar bunu gördükten sonra Philips'in sekiz buçuk wattlık e, L E D trafosu arkadaşlar L E D'in e, üstüne yerleştirilmiş. Yani devresini görüyorsunuz. E, bu yıllar önce alınmış Philips'in bir sekiz buçuk wattlık bir e, L E D'i arkadaşlar. Üstüne kullanılan L E D'ler küçük L E D'ler ve üstünde kullanılan devreyi dikkatlice incelemenizi istiyorum.
Şöyle baktığınız zaman bu kondansatörler, bu e, bakır sargılı bobinler arkadaşlar. Bunlar L E D'in ışığının şiddetinden tutun dalgalanmasına kadar kontrol ediyor. Ama Philips e, bu sonrasında ben satın almış olduğum dokuz wattlık L E D arkadaşlar. Bu sefer şöyle hep bütün elemanların bir yerde bulunup ısınmasının önüne geçmek istemiş ve güzel bir alüminyum plakanın üstüne yerleştirmiş. dokuz wattlık L E D'leri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada devre yok dikkat ederseniz arkadaşlar. Devreyi şöyle bir elemanın üstüne almış ve buradan besliyor. Şu iki adet pim üzerinden devreyi besliyor. Devrenin üstüne baktığımız zaman arkadaşlar yine az önce göstermiş olduğum hemen hemen şu sekiz buçuk wattlık devre elemanlarıyla eşdeğer. Sadece şuradaki trafomuz yok. Bu trafo tabii ki önemli rol oynuyor arkadaşlar. Ve gerçekten bu dokuz buçuk dokuz wattlık L E D'leri en kaliteli L E D'lerdi. Sonradan çıkarttığı L E D'ler kötüleşti tabii ki. Şöyle bir karta dönüştürdü arkadaşlar. Hepsini bir kart üzerine yerleştirmeye başladı. Bu trafoyu kullanmamaya başladı ve L E D'ler erken bozulmaya ve tabii ki dalgalı ışık üretmeye başladılar. İlk çıkarttığı dokuz wattlık L E D'lerden bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi bunu piyasada bulamazsınız. Bulursanız en kalitelisi budur bana göre. Çünkü ben bunları hem uzun süreli kullandım hem de arkadaşlar ışığı dalgalanmadan kullanıyorsunuz. Yani kamerayla baktığınız zaman bir L E D'in ışığı dalgalanıyorsa bilin ki o L E D kaliteli değil. Kısa sürede yanacaktır, bozulacaktır ve hatta gözü bile yoruyor. Arkadaşlar baktığımız zaman devrenin üstünde entegremizden tutun köprü diyotumuza kadar şöyle bir zoom ayarlayamadık bu arada. Zoom ayarlamaya çalışayım sizler için. Kamera inatlaşıyor. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kaliteyi konuşturmuş ama yıllar önce, şu an bunu piyasada bulamazsınız. Bunu da belirteyim. Gördüğünüz gibi entegresi, köprü diyotu, direnci, transistörü hepsini devrenin üstüne yerleştirmiş ve gerçekten kaliteli bir D C voltaj üretici bir adaptör üretmiş arkadaşlar. üç yüz otuz volta kadar galiba enerji üretiyor. D C voltaj. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada belirtmiş mi acaba voltajı? Bir ara ölçtüm, ezberimde yok ama üç yüz yirmi küsuratlara kadar D C voltaj ürettiğini biliyorum arkadaşlar. Şöyle zoom ayarlamaya çalışıyorum. Orada yazmamış galiba, okuyamadım ben. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlk dokuz wattlık L E D trafosu kaliteli kondansatörlerin, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kondansatörler önemli biliyorsunuz. Trafosu. Burada bile giriş sigortası yanlış değilsem yapmış. Yani kolay kolay bozulmayan bir ürün.
Ve e, sonrasında bunun da alt kademesine geçmiş arkadaşlar. Şu an bu sekiz buçuk wattlık bile Philips'in e, L E D devresi yine fena değil. Bunun daha da altına düşmüş. Bilginiz olsun. Tabii ki bu kalite düştükçe L E D'lerin de ömrü, L E D'lerin ışık kalitesi değişiyor. Yani örnek olarak şurada elimde var arkadaşlar. Eski e, Florence tarzı lambalar arkadaşlar. Tasarruflu diye alırdık. Onlarda da fazla bir tasarruf yoktu. Örnek olarak burada kullanmış olduğu malzemeleri görüyorsunuz. Genelde bu kondansatörler patlardı. Şu an bu şişmiş. Yani kalite düştükçe arkadaşlar ürünlerin de ömrü düşüyor. Bunu anlatmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamı sizlerin desteğiyle var sürüyor. Lütfen kanalımdan videolarımda desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Mutlu kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın değerli dostlarım.